Yerlerden oy almış, örgütten gelen bir milletvekilinin yönetmesi gerekir diye düşündüm. O nedenle Artvin milletvekili olarak karşınızdayım değerli arkadaşlarım. Bu bir. İkinci bir gerekçem daha var. Salonda birçok kişinin bilmediği ikinci bir gerekçe daha var. Adama sormuşlar ki sen nerelisin diye. O da demiş ki ben henüz evlenmedim. Ben Aydın'dan evliyim değerli arkadaşlarım. O nedenle Aydın milletvekillerinden birisiyim. Kendimi öyle kabul ediyorum. Onu da büyük bir keyifle, mutlulukla kabul ettim. Koşa koşa geldim aranıza. Bugün burada öğrendiğim kadarıyla 3 tane değerli arkadaşım yarışacak. Hepsine içten başarı dileklerimi iletiyorum. Hepsine divan olarak, divandaki arkadaşlarım olarak eşit mesafedeyiz. Değerli arkadaşlarım, bugün burada kaybeden kazanan olmayacak. Bir tek kazanan olacak, o da Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Bugün burada çok önemli bir demokrasi sınavı vereceğiz. Yan yana, kol kola, omuz omuza çıkacağız. Kimin il başkanı olduğu önemli değil. Kimin başbakan olduğu önemli. Kimin iktidar olduğu önemli değerli arkadaşlarım. O nedenle bugün burada vereceğimiz görüntüler çok önemli. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışır şekilde, onun ahlak ve adabına uygun şekilde davranacağız. Bundan en ufak kuşkum yoktur. Sözlerimi fazla uzatmıyorum. Uzun zamandır beklediğinizi biliyorum. Bu duygularla bir kere daha diyorum ki düğünümüze hoş geldiniz diyorum. Yolunuz açık olsun diyorum. Bahtınız aydınlık olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.